Bir bekleyin lütfen. Meliha Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Siz Kültür Derneği'nin başkanısınız Meliha Hanım.
Ee, evet, sivil toplum kurucusuyuz. Ee, dernek olarak bu olaya kadınlar adına e, bak, e, vakıfım. Açıkçası e, olayı ilk günden bu yana takip ediyorum. E, Güllü Hanım'ın balkondan düşmesinden bu yana e, takip edenlerden bir tanesiyim. Ve Yalova Çınarcık'a gidip kapı kapı gezip e, Gül Hanım'la ilgili soruşturan da benim. Size Tuba Hanım için biraz cesaret verip e, şey, haber muhabirlerinizi ben yönlendirdim. Dedim ki gidin, çıkın, bildiğiniz ne varsa anlatın.
Hı hı.
Susmakla böyle olmaz diyerekten ne varsa çıksın. Tabii biz burada kimseyi suçlamıyoruz. Çocuklarını da suçlamak istemiyoruz. E, fakat e, gördüğümüz kadarıyla aynı zamanda yayıncıyım. Şu an yayıncılarım adına size çok teşekkür ediyorum. E, kendileri şu an size çok severekten izliyorlar.
Çok sağ olsunlar.
Ee, çok sizi tebrik ediyorlar. Yani bu konuda size güveniyoruz açıkçası. Ee, bunun dışında bize avukatları işte hakaretlerde bulundular, işte çapulcu dediler.
Çok sağ olun.
Aynı zamanda e, oğlu hakkını helal etmiyorum dedi bize. Ve biz e, hayranları olaraktan e, gittik yedisini çıkarttık. E, bu konuda e, geçen de kırkını çıkartmak için biz e, Tuzla'ya gittik lokma döktürmek için. E, hatim indirdik. Aynı zamanda işte Yasin-i Şerifler okuttuk. Bir de e, hayranlar olaraktan bir çelenk yaptık. Bu bize çok dokundu. Gerçekten de e, bütün hayranları adına bize hakaretten, küfürden daha büyük geldi bu bize. Çelengi yaptırdık, başucuna da monte ettirdik.
Evet.
E, herhangi bir mermere zarar vermeyecek, rüzgarda düşmeyecek şekilde de e, sabitleştirdik. Fakat e, bizim yaptırmış olduğumuz çelengi siz e, ke, e, almış oradan. E, bir de yan tarafa monte ettirse anlayacağız. Diyeceğiz ki ha böyle orada yukarıda belki zarar görecek diye indirdi, kendi yere monte ettirdi. Anlarız. Ama ne yapmış? En arka tarafa, iki üç mezar arka tarafa atmış. Bir de e, bunu storiesinde paylaşmış.
Kim bu?
Mermere zarar...
Kimden bahsediyorsunuz Meliha Hanım?
Efendim. E, oğlu Tuberk'ten bahsediyorum.
Ha, Tuğberk sizin mezarlığa götürdünüz, kırkında yaptınız, lokma döktünüz. Allah kabul etsin bu arada.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hem de e, çelenk götürdünüz, onu aldı arka tarafa mı attı?
Evet, iki üç mezar arka tarafa attı.
Neden?
Ee, yani nedenini bilmiyorum. Üzerinde e, değil aslında. Üzerine yapıştırdığımız bir levha vardı. Güllü için adalet istiyoruz dedik.
Ha, onu attı.
E, böyle bir yazıya.
Güllü için adalet istiyoruz dediniz diye belki de.
E, ya büyük bir ihtimal e, ve bizim hayranları olaraktan ailesi oradaydı zaten. Gördüler. Halası çok beğendi. Ağladı. Dedi ki böyle hayranları olduğunu gördük dedi. Çok mutlu olduk. Erkek kardeşi oradaydı. Gelinleri oradaydı. Manevi arkadaşları oradaydı o günü.
Ee, yani onlarla da biraz muhabbet etmek şeyinde kaldık, sohbet etme şeyinde kaldık. Ailesi her şeyi bildiğini ve adalet...
Yani sizin aslında Güllü için adalet dediğiniz şey, yani hani e, orada onu söylüyorsunuz.
Evet.
Güllü için adalet dediğiniz çelengi, yani oradaki yazı hoşlarına gitmiyor demek ki, öyle mi düşünüyorsunuz?
Ee, yani yazı hoşlarına gitmediyse söküp atması gerekiyordu. Benim anladığım kadarıyla oğlu Tuğberk'in e, bize karşı bir e, hani halka işte e, hakkımızı helal etmiyoruz dedi ya. Bence bundan kaynaklıdır. Yani bizim hayranları olaraktan annesine bir şey yapmamızı istemiyor ya da annesini e, ölüsüne saygı duyma, duymadı diye düşünüyorum ben. E, bunu düşünüyorum.
Peki Meliha Hanım, şimdi siz hayranları, tabii siz hep oralardasınız.
Evet.
Ee, ne duyuyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Oradaki etraftaki e, esnaf neler düşünüyor?
Esnaf şu an biz ilk başta oğlu ve kızı tarafından işte borçlu, biz marketten borca eşya alıyoruz, biz o kadar varlıklı bir insan değiliz diye dediğinde Güllü Hanım'ı işte borçlu olarak gösterdiğinde biz gittik kapı kapı sorduk. Dedi ki varsa bir borcu hayranları olarak da bir dernek, sivil toplum kuruluşu olarak biz ödeyelim dedik.
Ne kadar güzel.
Hiçbir yere, hiçbir yere borcu yok. Hiçbir yere. O kadar güzel bahsediyorlar ki Gül Hanım'dan.
Aa.
Ve e, esnaftan alışveriş yaparken hatta bir balıkçı dedi ki dün dedi ben dedi şey aldı, istavrit gönderdim kendisine dedi. E, ve burada
Ölmede, e, vefat etmeden bir gün önce istavrit mi göndermiş?
aynen istavrit almış orada kendisi şeyin başında, hatta türküler eşliğinde orada e, bir şarkı da mırıldanmış hatta kendisi. Çok seviyorlar esnaf. Fakat e, kendisinin çalıştığı mekanda da bir doğum gününde kızının oraya gidip saçını başını yolduğunu söylediler. O mekana da gittik biz.
Aa. Bir dakika, bir dakika.
Tabii ki.
Tuğyan annesinin mekanına gidip annesinin saçını başını mı yolmuş?
Evet. Aynen öyle. Aynen çalıştığı mekanda.
Ne zaman olmuş bu Meliha Hanım?
Bu doğum gününden sonra olmuş herhalde. Bir doğum günü varmış. Tam tarih söylemediler.
Yani Temmuz ayında bir doğum günü oldu.
Ee,
Yani bu yaz, hani iki bin yirmi beş Temmuz'da.
aynen öyle bir herhalde zannedersem.
Doğum gününden sonra gidiyor, hani aramız çok iyi dediği zamandan sonra gidip annesine saldırıyor.
Aynen mekanda annesine saldırıyor.
Neden olmuş bu Meliha Hanım?
Ee, orada sürekli zaten para isteyip e, hırçınlık çıkarttığını ve kavga ettiğini söylüyorlar.
Annesinden sürekli para mı istiyormuş?
Sürekli para istiyormuş.
Ha, annesi para vermediği için mi bunu yapmış, saldırmış?
Aynen öyle, aynen.
Peki annesinden sürekli para istediğini kim söyledi size?
Ee, bulunduğu mekandaki e, kişiler e, orada söylediler. Orada bir tane garson söyledi.
Ha, bunu Çalıştığı mekana gelip sürekli annesine saldırıp para istediğini söylediler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bize o garsonu da bir ara iletişim verirseniz biz bir soralım.
Hatta
Çünkü şimdi neden Meliha Hanım önemli?
evet.
Bakın siz de takipçisiniz. Sürekli aslında Haziran'dan sonra arası düzeldi. Temmuz ayında arası iyiydi olarak bize lanse edilen bir şey var.
Evet.
Ama siz diyorsunuz ki doğum gününden sonra tekrar e, sahne aldığı yere gidip annesine saldırıyor.
Agresyon var ya. Hayır hayır.
Saçını başını yoluyor, para vereceksin diyerekten.
Evet.
O yüzden o garson beyin söylediği, biz kendi kimliğini de yayınlamayız. Bizim için önemli.
Evet.
Peki sürekli bunu yapıyormuş. Peki başka neler duydunuz Meliha Hanım?
Ee, aslında orada çok kişi laf arasında, halk arasında çok dedikodular var. Çünkü ben bir gün akşam gece yarısına kadar orada kaldım. Ama kimse konuşmak istemiyor. Şunu söylüyorlar. Bizi bu kıza bulaştırmayın diyorlar. Bakın. E, hatta e, o günü ilk günü e, cenaze günü Tuberk'in camı kırdığı günü eve getiren lahmacuncu çocukla görüştük. Biz hatta çocuğun numarası da var bende. Bizim TikTok yayınımıza da gelecekti.
Hı hı.
Sonra nedense gelmedi. Çocuk yabancı bir uyruklu.
Ne dedi çocuk size?
E, çocuk dedi ki abla dedi ilk günü dedi ben dedi lahmacunu götürdüm.
Lahmacun getiren çocuk yani.
E, gülüyorlardı dedi, hiçbir cenaze havası yoktur da evde dedi.
Aa.
O kadar dedi şeylerdi ki dedi sanki hiçbir cenaze evi değilmiş gibiydi dedi.
Bir dakika Meliha Hanım, ilk gün yani e, anneni gece vefat ediyor. Ertesi gün lahmacuncu çocuk eve lahmacunları getirdiğinde herkes gülüyordu, mutluydu mu dedi.
Aynen öyle.
Çok ciddi bir iddia bu ya.
Bu nasıl şimdi biz tabii e, cenazede gördüğümüz herkes kendini yerlere atarken gördük.
Evet.
Şimdi eve lahmacuncu getiren bağırıyor ediyor. Güldüklerini gördük. Bir daha söyler misiniz? Biz yanlış anlamayalım diye.
Hiçbir şekilde dedi cenaze evi havası yoktur dedi. Herkes orada dedi o kadar mutlulardı ki dedi. Sanki dedi böyle yüzleri gülüyor kapıdan alırken dedi hiçbir üzüntü yoktur dedi.
Bu o zaman cenaze bile öncesi. Yani herkes çok ağlayıp bağırıyordu.
Hayır tabii ya.
Tabii tabii ilk gün eve cenazeye getiren hatta yedisinde e, lahmacuncu fırında onunla da görüştük.
Evet.
E, aslına bakarsanız orada e, halk arasında çok dedikodular var ama kimse bu kızdan korktuğu için kimse bir şey söylemiyor. Alışveriş merkezinde de annesiyle hırçınlık çıkartmış, karakolluk ve polislik olmuşlar. Ve Güllü de bayılmış orada.
Güllü Hanım bayılmış. Bir dakika, alışveriş merkezinde ne olmuş Meliha Hanım? Bir daha söyleyelim.
Alışveriş merkezinde yine aynı şekilde annesine saldırı yapmış, kavga çıkartmış. Annesi orada kriz geçirmiş, e, hastanelik olmuş.